Rabbimiz şüphesiz ki sen gizlediğimizi de açıkladığımızı da bilirsin. Yerde ve gökte hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Hani gizlediğinizi diyor ya işte o içimizdeki niyetler, saklamaya çalıştığımız şeyler aslında aynel yakin yani Allah her şeyimizi biliyor yani. Ama insanın çıkması da bu zaten hocam. Unutuyoruz yani. Bazen imtihanda olduğumuzu, bir Rabbimiz olduğunu, değil mi? Hani herkes kendi gün içinde geçirdiği şeyleri hayatı bir düşünsün ya. Bazı kararlar almak durumunda kalıyorsun. Bir şeylerle muhatap olmak durumunda kalıyorsun. İnsan unutuyor hocam yani. Ha bu unutmak bazen rahmet, bazen de azap yani. O öyle ya. Çünkü insan ölünce sevdiklerini de unutuyor yani. Çünkü o sıcaklık artık gidiyor, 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 gidiyor. Bir bakmışsın artık sadece fotoğraflarda veya anılarda kalıyorlar. Yani o hissetme gidiyor ya. Ama rahmet kısmı da mesela biz bu örneği veriyorduk ya. Şimdi birini kusarken gören birini düşünün ki o da hani kusmaya karşı onun da içinden bir şey gelsin ve kussun. Bu adam bunu unutmasa eğer sürekli kusması lazım yani. Çünkü benim bazı arkadaşım vardı, birini kusarken gördüm o da kusuyordu yani. Hani öyle bir şey tetik. <laughs>
Ben kendi kustuğumu bile göreyim kusarım. Öyle bile kusarım.
Şimdi onu unutman işte senin için bir rahmet. Yoksa sürekli kusarsın abi, toparlayamazsın yani. Unutuyorsun gidiyor yani.